Mermak C N C Marketi ürünleri videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ısıl işlem ve eroksal kaplamalı altı, sekiz ve on kanallara sahip çeşitli ebatlarda Sigma profillerden doksana yüz otuz beş Sigma profilimizi anlatacağım. Mermak C N C Market'indeki tüm Sigma profillerimiz ısıl işlem ve eroksal kaplamalıdır. Bu sayede ürünlerimiz daha uzun ömürlü ve daha dayanıklı olmaktadır. Lütfen Mermak C N C Market'indeki ürünlerimizi ısıl işlemsiz ve eroksal kaplamasız ürünlerle kıyaslamayınız. Fiyat olarak ise piyasadaki fiyatlara göre daha iddialıyız. Sigma profillerimizi Mermak C N C Market'inde bulabileceğiniz diğer aksesuar ve bağlantı parçalarıyla da zenginleştirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse pabuç bağlantı parçalarımızla montajını yaptıktan sonra Sigma profillerinizi krom ayaklar yardımıyla ayaklandırabilir. Dilerseniz daha küçük ayaklar yardımıyla da ayaklandırabilirsiniz. Başka bir örnek vermek gerekirse dar köşe bağlantı parçalarımızla Sigma profillerinizi montajını yapabilir. Dilerseniz uzun köşe bağlantı parçalarımızla Sigma profillerinizin montajını yapabilirsiniz. Bunların dayanıklı olmadığını düşünüyorsanız da geniş köşe bağlantı parçalarınızla Sigma profillerinizi daha dayanıklı hale getirebilirsiniz. Sigma profillerinize daha estetik bir görüntü oluşturmak istiyorsanız da gizli köşe bağlantı parçalarımızla Sigma profillerinizin montajını yapabilir. Dilerseniz de kapaklar yardımıyla daha estetik bir duruş kazandırabilirsiniz. Bu ve bu ürünlerden daha fazlasını Mermak C N C Market'ini ziyaret ederek görebilir. Dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi almanızı öneririz. Mermak C N C Marketi iki şekilde satış imkanı sunmaktadır. Perakende satış ve toptan satış. Perakende satışta online sitemiz üzerinden alışveriş yapabilir, dilediğiniz ölçülerde Sigma profillere sahip olabilirsiniz. Dipnot olarak eklemek gerekirse, lütfen kesilmesini istediğiniz ürünlerinizin ebatlarını yazmayı unutmayınız. İkinci olarak toptan satış. Toptan satışta dilerseniz firmamızı ziyaret ederek, dilerseniz de satış danışmanlarımızdan detaylı bilgi alarak ürünlerinize sahip olabilirsiniz. Mermak C N C iyi günler diler.